Arkadaşlar selamlar. Yine ava gidiyorum. Kim var yanımda? Uygar abim var.
Merhabalar.
Bugün birlikteyiz. Levrek, lüfer kovalayacağız her zaman olduğu gibi. Sizden özel bir isteğimiz var bugün Uygar abiyle. Bu videoya mümkünse yorum ve beğeni atalım. Ben de sizlere ufak bir hediye vereceğim. Osaka V8 ve Osaka Shadow Rise yorumlar arasından bir kişiye gidecek. Bu video yorum atanlar arasından. Tabii şunu da söyleyelim değil mi Uygar abi? Çok emek var. Her hafta her hafta video atmaya çalışıyorum arkadaşlar kanala.
Evet.
Biliyorsunuz düzenli video atan artık balıkçı bizim gibi YouTuber çok fazla kalmadı. Herkes ara ara video atıyor. Eski ustalar bile çok nadir video atar oldu. Sebebini de söyleyeyim. Hem izlenmeler çok düşük hem yorum beğeni sayısı çok düşük. Bizim sadece abone olmayanlardan geliyor izlenmelerimizin %70'i. O yüzden mutlaka abone olalım. Beğeni ve yorum atalım. Ben de sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum hediyelerle. Dediğim gibi yorum atan kişiler arasından bir kişiye Osaka Shadow Rise ve Osaka V8 verelim. Değil mi Uygar abi?
Verelim.
Uygun olur.
Uygundur.
Aynen. Şimdi avımıza geçelim. Arkadaşlar selamlar. Yeni kamışım SGS6 725 Exceler 2500 makinem var. Öğlen suyuna geldim. Bu ara öğlen balık yaptığı için öğlen takılıyorum. Çok sabah suyuna zaten saat 5.30 civarı gün doğuyor. Çok sabah suyuna uğraşmıyorum yani sabah. O takip ediyor bu arada. Osaka V8 atıyorum. Sabah suyuyla uğraşmıyorum. Öğlen gayet verimli geçiyor. Hem levrek hem lüfer alabiliyoruz. Bugün de V8 atıyorum. Hedefte levrek var. Bakalım nasip olursa alırız bir şeyler.
Arkadaşlar SGS 6 kamışı deneyeyim dedim. Bugün 7.25. Bakın olanlara bakın ya. Bir tane çok güzel paşa geldi. Hiç kamerayı açmamıştım. Osaka V8'de şimdi bir tane yapıştırdım. Devam edelim. At abi sen de hemen. Of! Uygar abi görüyor musun? Bak arkada neler yapıyor. Acayip ya. Felaket oynak var. Uygar abi bak bak. Ne attın?
Evet.
Jig mi attın?
Yok. Jig takmadım ki.
Jig at, jig jig tak tak jig tak.
Of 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 of.
Bak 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 bak.
Hangi o 12-21'lere takayım mı?
Hemen jig tak. Tak tak abi. Fark etmez tak. Oraya kadar gitsin de.
Of of of. Oraya gönderirim. Yani tüh öbür şey olsa.
Gönderirsin. Olsun olsun. Tak tak. Evet bir tane sarı kanat aldım. Kaçırmazsak. Yo ne bu, ispendek mi yoksa? İspendek. Hoppa. <laughs> Yandan girmiş.
Tam yandan gömmüş.
Demek bu takip edenler ispendek mi acaba?
Solungaçtan ya.
Ha?
Solungaçtan inşallah ölmez.
Solungaç. İnşallah. Arkadaşlar.
Mavi, üstü mavi, altı beyaz.
Modifiye yaptım. Modifiyeye geldi balık. Raglu mavi beyaz gövde.
Deli gibi oluyor ya.
Osaka V8 kafa.
Öyle böyle değil bak.
Dedim bir doğala dönelim.
Çünkü doğal renk hayvan.
Doğal renge.
Yani
Nasıl yuttum bir? Arkadaşlar şimdi öğlen meramıza geldik. Normalde 2.50 2.70 kamışlarım var. Almadım yanıma. 2.10 Helios'la devam edeceğim. 2500'lük makinem var. Biraz su üstü attım. Çok aksiyon alamadım. Şu Ryuji'nin jigini deneyelim diyorum. Bununla güzel lüfer alıyoruz zaten. Belli mi olur ya? Belki denk getiririz. Aldım. Allah. Balık aldım. Nerede bu sen? Aldım şey. Bunu nasıl çıkartacağız? Önüm çok kayalık. Evet.
İnşallah kaçırmayız. Gel buraya. İpim çok ince. Lüfersin sen. Gel buraya. Aman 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 aman.
Ay kocaman. Ne bu?
Lüfer. Evet. Gitme gitme gitme. İkidir atıyorum, kaçıyor. Sağ olun. Arkadaşlar, Ryuji Jig'le bir tane lüfer aldım şimdi. Devam ediyorum.
Anahtarı biz çözelim. <laughs>
Selda ne diyoruz? Bakalım. Ha vallahi ha bak. Bak bak. Yakındasın ha.
Bak atacaksın suyu.
Şunu da al da ben
Evet arkadaşlar, bir tane Ryuji Jig'le sarı kanat aldık.
Böyle dar alanda hiç çalışamıyorum. Sıkıntı basıyor.
Devam edelim. Gel.
Gerçekten Kasım'dan beri doğru düzgün bir balık tutamadım ben.
Ah. Yürü. Yürü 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 yürü. Lüfere yakındı yani. Oo bak bunlar geldiler buraya ya balıklar. Hepsi dalıyorlar bak. Hadi Uygar abi.
Hadi bak.
Bak şarjım %5. Kapandı kapanacak.
Finali yapalım.
İşte ondan yandım ben.
Bak dalıyor.
Tam önümüzde balık.
Bak bak kuşlar çıldırdı. At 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 at.
Dün bütün gün böyleydi bunlar ya.
Ha, işte lüfer bunlar ya. Lüfer oyna. Evet. Bir tane daha sarı kanat aldım. Oo. <laughs>
Gelsin.
Aa, bu biraz daha büyük.
Bir dakika Yüksel. Bir dakika.
Abi dur.
Geliyor mu gene?
Geliyor geliyor.
Gel sen. Bu tarafa gel.
Gitti.
Gitti.
<laughs> Bıraktı.
Gönderiyorum.
Abi gönder. İkimiz de buradan toplayalım. Sen de şuradan topla.
Tamam. Tam şeyde. Oynağın içinde.
Tamam abi. Hadi alıyoruz. Tam beklediğimiz şeyler Uygar abi bunlar. Kuşlar dalıyor. Hadi koçum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi peşindesin biliyorum.
Yut artık şunu.
Hadi artık ye şunu.
Sen de istiyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum senin de gönlün var. Hadi.
Çekinme.
Uygar abim aldı. Uygar abi direkt o tekneye çek balığı.
Tamam.
Dikkat. Oo süper be. Harika. Bir tane daha geldi.
Büyük ödül.
Uygar abim çok güzel.
Hadi bakalım.